Bu anlamda 2025'te de aslında bunun devam etmesini bekliyoruz. Hatta Amerika'da Magnificent Seven adı verilen bir grup var. Trump'ın açıklamaları, Trump'ın yaklaşımı da hep bu yönde. Amerika'daki bu dalga kuşkusuz ki Avrupa'ya, ülkemize, farklı yerlerdeki yatırımcılara da yansıyacaktır. Dijital yatırım aracılarını görüyoruz. Bunun yanında finansmanla ilgili, kitle fonlamayla ilgili ki bu da ilgi çekici bir yaklaşım. Taylor Swift, yani konser verdiği ülkelerde gayri safi yurt içi hasılada büyüme meydana getirmiş sırf bu işle.
Hocam merhaba, tekrardan hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bugün konumuz genel itibariyle dijitalleşme ve finans teknolojileriyle yatırım trendleri.
Adım Orhon Can Dağtekin, Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Finansal Bilimler Fakültesindeyim. Bilkent İktisat mezunuyum. Ardından İngiltere'de Essex'te finans mühendisliği master'ı yaptım. Gazi'de de Bitcoin üzerine doktora çalışmamı iktisatta yine tamamlayarak doktora derecemi aldım. Şimdi de bizim fakültemizde finansla ilgili, dijitalleşmeyle ilgili dersler vererek kariyerime devam ediyorum.
Teşekkürler hocam. Bugün ilk konumuz dijitalleşme ve finans teknolojileri. Diğer konumuzsa yatırım trendleri olacak. Bu konularla alakalı önce genel görünümle başlamak isteriz. Bununla alakalı da ilk sorum şu olacak hocam. 2025 yılı finansal dünyasında öne çıkan trendler neler olacak?
Şimdi aslında 2025'e bakarken 2024'teki son gelişmelere de bakmak anlamlı olabilir ki 2024'de aslında Amerika'da Nvidia damgasını vurdu. Yani yapay zekadaki gelişmeyle, ivmeyle beraber birçok farklı sektör bundan yararlandı ama en büyük payı bu modelleri geliştirenler ki orada OpenAI gibi halka arz edilmemiş, şu aralar bir şekilde kâra dönük bir şirket yapılanmasını hedefleyen çeşitli firmalar var. Google'ın çeşitli çalışmaları var. Diğer tarafta da donanım üreten ve bununla ilgili çeşitli hizmetler sunan Nvidia gibi firmalar vardı. Ve baktığımız zaman hakikaten yapay zeka ile ilgili sektörlerdeki firmalar açısından inanılmaz bir verimli bir yıl oldu 2024. Bu anlamda 2025'te de aslında bunun devam etmesini bekliyoruz. Hatta Amerika'da Magnificent Seven adı verilen bir grup vardı. Onlara Broadcom da eklendi, bir çip üreticisi. Şimdi bunlara Batman 2M ve 2A ile bir gruplandırma yapıyorlar. Burada ne var? Broadcom var, bir çip üreticisi. Apple var, Amazon var, Meta var ki Meta Facebook'un yanında yapay zeka ile ilgili de birçok adım atmaya başladı. Microsoft var, yine 80 milyar dolarlık bir yatırımı duyurdu sırf bu işler için. Bunun yanında baktığımızda Nvidia tabii ki burada yer alıyor ve sanırım hepsinde bir de Tesla var. Ki elektrikli araçlarda potansiyel olarak hem piyasa olarak hem de yatırımcılar açısından cazip fırsatlar sunacak gibi gözüküyor. 2025'te de açıkçası Dijitalleşme, teknolojiyle beraber enerji sektörünün, yani hem yapay zekanın duyduğu enerji ihtiyacı hem sürdürülebilirlik yaklaşımı altında işte elektrikli araçlar, çevreye duyarlı enerji üretimi. Trump'ın açıklamaları, Trump'ın yaklaşımı da hep bu yönde. Amerika'daki bu dalga kuşkusuz ki Avrupa'ya, ülkemize, farklı yerlerdeki yatırımcılara da yansıyacaktır ki yansıyor gibi de gözüküyor. Yavaş yavaş bu başlıklar daha fazla tartışılmaya başlandı. 2025 kabaca yapay zekanın, enerjinin yılı olacak gibi gözüküyor piyasa büyüklüğü ve yatırımcı ilgisi açısından.
Peki hocam, büyüme oranları, enflasyon, faiz oranları gibi makroekonomik faktörler 2025'te nasıl şekillenecek?
Tabii 2024 yılı yavaş yavaş gevşemenin başladığı yıl oldu. Amerikan Merkez Bankası Fed açısından, Avrupa Merkez Bankası açısından, bizim Merkez Bankamız açısından bu eğilimin de devam etmesini bekliyoruz. Çünkü pandemide bir genişleme olmuştu, ardından bir sıkılaşma, şimdi tekrardan gevşeme eğilimine girdik gibi gözüküyor. Bu durumda da tabii ki faizler aşağı yönlü hareket ettiği için yatırımcılar farklı şeyler arıyor. Risk algısına göre de tabii bu değişiyor ama kimisi borsaya giriyor, kimisi kripto varlıklara yöneliyor, kimisi altına, gümüşe yöneliyor. Bu anlamda baktığımız zaman piyasalarda da yatırımcıların birazcık daha riskli şeylere yönelmesi olası gözüküyor. Ülkemizde de benzer bir durum göreceğimizi düşünüyorum ben açıkçası. Yani Borsa İstanbul'a, çeşitli bizim ülkemizde hep yer alan altın gibi birazcık daha güvenli yatırım araçlarına ki belki de kripto varlıkları da dahil edebiliriz. Özellikle belirli bir yaş grubu, belirli bir kuşak daha riskli olmasına rağmen bunlara ilgi duyuyor. Yavaş yavaş bir yönelme meydana gelecektir. Çünkü hem ülkemiz açısından hem de küresel anlamda yönlendirici merkez bankaları açısından bir gevşemeye gidileceğini öngörmek, tahmin etmek mümkün.
Teşekkürler hocam. Şimdi dijitalleşme ve finans teknolojileri alanındaki ilk sorum şu olacak. Fintech sektöründe 2025'te hangi yenilikler öne çıkıyor?
Baktığımız zaman ki bununla ilgili hem yerel çalışmalar var, Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi yapıyor, hem uluslararası çalışmalar var. Açıkçası şu ana kadar hep gündemde olan şey ödeme sistemleriydi. Yani bir tarafta şunu biliyoruz aslında, merkez bankaları bizim Merkez Bankamızda olmak üzere dijital para üzerine çalışıyor. Yani bir nevi bu dağıtık defter teknolojilerini kullanan daha verimli olmasını beklediğimiz paranın dijital hali gibi. Bu yüzden ödeme sistemlerine olan ilginin ben açıkçası azalacağını düşünüyorum. Yani o piyasadaki fintechler evet büyük bir iş yaptılar şimdiye kadar, ileride de yapacaklardır ama alternatif şeylere, örneğin artık yavaş yavaş dijital bankaları görürken işte dijital yatırım aracılarını görüyoruz. Bunun yanında finansmanla ilgili, kitle fonlamayla ilgili ki bu da ilgi çekici bir yaklaşım. Fintechler açısından bence önemli bir pazarı ifade ediyor. Bu tür yaklaşımların ben yaygınlaşacağını düşünüyorum. Yani birazcık daha aradaki köprüyü kurmaya yönelik, sadece bir ödeme sistemi banka olmaktan öte yatırım yapmak isteyen, emeklilik kararları vermek isteyen, çeşitli finansman kaynaklarına erişmek isteyenler için teknolojiyle son kullanıcıyı bir araya getiren birazcık daha inovatif çözümlerin öne çıkacağını düşünüyorum ki teknolojik anlamda altyapıda gitgide hızlandığı için bu potansiyel hem ülkemizde hem de küresel anlamda var gibi gözüküyor.
Tamamdır hocam. Peki dijital bankacılık ve mobil uygulamalar finansal hizmetlerin geleceğini nasıl etkiliyor?
Yani baktığımız zaman aslında mobil uygulamalar çok uzun süredir aşina olduğumuz yaklaşımlar. Bazı bankalar arada bir farklı şeyler deniyor. Uygulama tarafında tasarım değiştiriyorlar. Beğeniliyor, beğenilmiyor. Ama bir yandan da işte dijital bankacılıkla ilgili yasal düzenlemeler de hayata geçti. Yani herhangi bir şubesi olmayan, tamamen elektronik olan hizmet sunan bankalar. Daha önce dijital bankalar vardı ama bunlar aslında başka bir merkezi olarak bir bankaya bağlı olan ve o bankanın aslında şubelerinden bile işlem yapabileceğiniz bankalardı. Şimdi birazcık daha dijitalleşmiş, birazcık daha insan faktörünün azaldığı bankaları göreceğiz gibi gözüküyor ki kurulum izni alıyorlar, faaliyete de geçiyorlar. Bu anlamda baktığımız zaman bu mobil uygulama tarafında klasik bankaların daha inovatif çözümlere ihtiyacı olacak mutlaka. İşte geçen senelerde telefon üzerinden hesap açma, kimlik doğrulama gibi yaklaşımları hayata geçirdiler kimliklerdeki NFC çipleriyle. Bu anlamda o tarafta çok fazla bir yenilik yapılabilir mi emin olmasam da devam edeceklerdir. Daha inovatif çözümler göreceğimizi düşünüyorum ben. Az önce bahsettiğim gibi aradaki köprüyü kurmaya yönelik, boşlukları kapatmaya yönelik, finansal okuryazarlığı teşvik edecek şekilde ki bazı aracı uygulamalarda bunu görüyoruz işte. Aynı zamanda hisse senetleriyle ilgili dinamik olarak portföy oluşturuyor yatırımcının risk algısına göre. Bu anlamda kişiselleştirilmiş deneyimler bence tüm bu yapay zeka gelişmelerini de eklediğimizde büyük verinin analiziyle beraber kişiye özel oluşturulmuş yaklaşımlar bankacılığın da ve dijital bankacılığın da dolayısıyla geleceğini oluşturacak gibi gözüküyor.
Burada araya şeyle gireyim. Biliyorsunuz TeklifimGelsin'de bir kişiselleştirilmiş finansal platform ve kredi karnesi ürünü var. Ve bu ürünün aslında asıl amacı son kullanıcının ve o karneyi alan kişilerin finansal okuryazarlığını arttırmak. Ve burada herkese özel bir karne oluşturulduğu için kişiler oradan gelip işte kredisi onaylanmıyorsa neden onaylanmadığını ve yatırım yapmayı düşünüyorsa ve benzeri diğer finansal kararlar almayı düşünüyorsa daha doğru finansal kararlar aldırmayı amaçlayan bir ürün olacak. Buradan da işte izleyen kişiler teklifim gelsin'e girerek karnelerini görebilirler diyerek devam ediyorum diğer soruma. Hocam peki blockchain ve kripto paralar 2025'te nasıl bir rol oynayacak?
İki bölüme ayırabiliriz aslında. Blok zincir dediğim gibi merkez bankaları tarafından özellikle dijital para tarafında bu dağıtık defter teknolojisi kullanılıyor. Daha önce perakende dijital para dediğimiz son kullanıcıya, vatandaşa yönelik çalışmalar öndeydi. Şimdi daha çok uluslararası ödemeleri yapabilmek için toptan dijital para adı altında bir şey üzerine çalışıyorlar. Bu merkez bankacılığı tarafında, parasal sistem, bankacılık tarafında dijital paralar muhtemelen birkaç yıl içerisinde hayatımıza girmiş olacak Türkiye'de ve dünyada. Bu işin bir boyutu. Tabii diğer tarafta da kripto varlıklar var. Trump'ın bu yaklaşımı, yani Bitcoin'i işte rezerv olarak tutacağız, birazcık daha merkez olacak yaklaşımı yukarı yönlü bir hareket meydana getirdi. Ama doğası gereği Bitcoin zaten volatil bir varlık ki rezerv olarak tutulması durumunda, yani kontrolünün Arz kontrolünün bir ülke üzerinde yoğunluk kazanması durumunda da aslında yapısından uzaklaşacağı için ilgi azalabilir. Bunun yanında kripto varlıklar portföylere işte fonlar yardımıyla, doğrudan Bitcoin tutan fonlar yardımıyla veya bireysel yatırımcıların borsalar aracılığıyla erişmesiyle bir ağırlık kazanıyor. Özellikle bizim ülkemiz gibi yüksek enflasyon olan ülkelerde riskli olmasına rağmen kısa vadede bir kazanç ihtimali sunduğu için, ciddi kazançlar ihtimali sunduğu için ilgi çekiyor. Bu ilgi devam edecektir muhtemelen bir süre daha. Ama Trump'ın yaklaşımlarının bir kısmı bana uygulanabilir gelmiyor. Bu da uzun vadede Bitcoin'in fiyatındaki bu Trump etkisinin azalacağını, biraz daha stabil bir yaklaşım göreceğimizi düşündürüyor. Ama yapısı gereği, yani içindeki algoritma, kod gereği Bitcoin mantıklı bir şey. Sadece belki ya henüz zamanı değil ya da birazcık daha evrimleşmesi gerekiyor. 2025'te de yine ilginin devam ettiği çeşitli opsiyonlar ortaya çıkarsa, yani Fed'in faiz indirimleri devam ederse, dünyada herhangi bir ekonomik ya da siyasi kriz meydana gelmezse bu varlıkların da ilgi çekmesi muhtemel. Ama riskin arttığı durumlarda tabii ki altın gibi veya rezerv paralar gibi varlıklara yönleniliyor ki bu da kripto varlık piyasasını olumsuz etkileyen gelişmelere.
Yani burada merkez vurgusu çok yapıyoruz aslında. Türk merkez bankaları ve benzeri onların aldığı kararların etkilerinden bahsediyoruz. Peki bununla alakalı olarak merkeziyetsiz finans 2025'te hangi noktada olacak?
Merkeziyetsiz finansta belki başta tokenizasyon, işte bu jetonlaştırma işlemini konuşmamız gerekiyor. Gerçek dünyadaki bir varlığın sahiplik hakkının aktarılması dijital olarak bir kişiye, kuruma, her neyse, her kime ise. Bu anlamda işte NFT'ler falan hep bu grupta. Merkeziyetsiz finansın en büyük potansiyeli aslında bu. Yani herkesin belki de yararlanabileceği, pratik bir fayda sağlayan, kurumların kullanabileceği kısmı tokenizasyon ki mesela bizim dijital para projesinde de birinci raporda gördük ki Merkez Bankası sırf dijital para değil, dijital kimlik üzerine çalışıyor. Yani işte ehliyetin, pasaportun da bu şekilde sisteme taşınması, blok zincire taşınması veya dağıtık defter teknolojisine, tam bir blok zincir değil oradaki. Ama baktığımız zaman bu tür tokenizasyon yaklaşımları henüz tam anlamıyla hayata geçemedi. Amerika'da deneniyor, farklı ülkelerde deneniyor. 2025 yılında ben bunun öne çıkacağını düşünüyorum. Ama merkeziyetsiz finansın diğer araçlarında, yani işte konuşmuştuk, kredi vermek için kullanılabiliyor, flash krediler var. Bunun dışında tabii ki bir alım satım borsa yapısı meydana geliyor. Bunların çok ciddi anlamda yaygınlaşması zor gözüküyor. Çünkü birazcık daha merkezi olarak kripto varlık hizmeti sunan borsalar, aracı kurumlar en azından hukuki bir çerçeveye yavaş yavaş giriyor. Bununla ilgili ülkemizde de dünyanın birçok ülkesinde de yasalar geçti. Avrupa Birliği, MiCA gibi devasa bir yapıyı hayata geçirdi. Kanuni yapıyı hayata geçirdi. O yüzden borsalar üzerinden bu işlemlerin gitmesi daha olası gözüküyor. Merkeziyetsiz finansın pratik faydalarını görmek için birazcık daha vakit geçmesi gerekecek gibi.
Teşekkürler hocam. Bugünkü ikinci ana konumuz olan şimdi yatırım trendleriyle alakalı sorular soracağım. İlk sorum şu. 2025'te yatırım dünyasında hangi sektörler ön planda olacak?
Yani başta da belirttiğim gibi ben yapay zekayı, enerjiyi en olası adaylar olarak görüyorum. Hatta işte Twitter'da meşhur bir fotoğraf vardı. Bir balkon çökmek üzere, altında iki tane odun gibi bir şey tutuyordu. Biri Nvidia'ydı. Diğeri bu sektörden değil ama Taylor Swift'ti. Yani konser verdiği ülkelerde gayri safi yurt içi hasılada büyüme meydana getirmiş sırf bu işte. Ama yapay zekanın gelişme hızı ve buradaki verimlilik artışı hem modellerin içerisinde hem son kullanıcının kullanabileceği diğer meslek gruplarında bence büyük bir potansiyeli ifade ediyor. Tabii ki bunun da etkilediği sektörler var. Başta enerji olmak üzere, donanım olmak üzere. Kimisi bunu bir balon olarak değerlendiriyor ama baktığımız zaman bu modeller hala bir öncekinden daha yüksek performans sağlayabiliyor. Ki işte 2000'lerdeki dot-com balonunu düşündüğümüz zaman evet, teknolojiye dayalı büyük bir balondu, patladı ama oradan işte Amazon gibi, Google gibi devler de çıktı. Şimdiki durumda da balon olarak yaklaşanlar var buna. Bu durumda onlar farklı alternatiflere yöneliyor. Ama ben yapay zekayı, buradaki bilişimi ve enerjiyi en olası adaylar olarak görüyorum. Bunun yanında birazcık daha uzun vadede dikkat çeken işte e-ticaret, bunun sağlayıcıları bu firmalar var. Bunun yanında siber güvenlik, bulut bilişim gibi sektörler de öne çıkıyor. Ama ben dediğim gibi yönlendirici olan, lokomotif olan şeyin hala yapay zeka olduğunu düşünüyorum. Hem modellerin performansı, onların eğitilme gücü hem de sağladıkları pratik katkılar bence ciddi bir potansiyele hala sahip.
Peki hocam, yatırım trendlerinde risk algısı nasıl değişir ve bu trendler göz önünde bulundurulduğunda hangi ülkeler öne çıkar?
2025 yılında muhtemelen insanların birazcık daha risk alabildiği, alacağı bir döneme giriyoruz. Bunun başlıca sebebi aslında bu gevşeme dönemi, merkez bankalarının gevşeme dönemi. İnsanlar farklı alternatiflere yöneleceklerdir. Borsa bizim ülkemizde yine ilgi çekecek gibi gözüküyor. Bunun yanında dediğim gibi ülkemizde kripto varlıklara da özellikle genç kuşak tarafından ciddi bir ilgi var. Dünyada da özellikle gelişmekte olan ülkeler açısından bir potansiyel var gibi gözüküyor. Yani bizim Türkiye, ülkemiz Türkiye, belki Latin Amerika, bazı Latin Amerika ülkeleri kuşkusuz ki yatırımcılar açısından yüksek bir getiri ki burada faiz oranını da dikkate almak gerekiyor ama borsa da bunu sunacaktır diye düşünüyorum. İlgi çekecektir. Amerika muhtemelen yine az önce konuştuğumuz firmalar önderliğinde bir lokomotif görevi görecek. Avrupa için belki birazcık temkinli davranabiliriz. Avrupa Merkez Bankası da gevşeme dönemine girdi ama oradaki bazı ekonomik, makroekonomik göstergeler, Trump'ın Ticari yaklaşımı, yani Çin'e doğru da tabii ki böyle bir olumsuz yaklaşımı var ama küresel anlamda genel olarak baktığımızda uluslararası ticaretteki aksamalar bazı üretici firmaların işini zorlaştırabilecektir. Türkiye bu anlamda birazcık daha iyi bir yerde gözüküyor. Hem Trump'la olan ilişkiden dolayı hem de coğrafi konum itibariyle üretim yapan şirketler, ihracat yapan şirketler bizim ülke özelinde ilgi çekecektir. Ama küresel anlamda yapay zeka tarafında o şirketlere ben ayrı bir ne diyeyim önem atfediyorum büyüme açısından.
Hem yapay zekanın üzerine çok durdunuz. Burada yapay zeka ve büyük veri yatırım kararlarını nasıl şekillendiriyor?
Tabii yapay zeka kısmını belki borsada çok eleştirilen işte botlara da gönderebiliriz. Yani oradan da bir gönderme yapabiliriz. Yani algoritmik olarak alım satım yapan çeşitli otomatik sistemler. Yapay zeka dediğimiz şey aslında afili istatistik. Yani belirli bir verideki örüntüleri yakalayıp hareket edebilen sistemler de bu gruba giriyor. Bu anlamda baktığımız zaman bu bir kuantum bilgisayarlarla beraber mesela borsalar ya da Bitcoin açısından bir tehlike olur mu diyorlar. Anında işlem yapabilen, veriyi analiz eden sistemler ki günümüzde işte tabii ki portföyle ilgili danışmanlık sunan firmalar var, modelleme yapanlar var. Yapay zeka bunu birazcık daha kolaylaştıracak gibi gözüküyor. Yani yatırım kararları verme konusunda öncü bir rol oynayabilir. Kişiye özel, kişinin risk algısına, o anki makroekonomik değişkenlere, göstergelere dayalı spesifik öneriler sunma açısından da kuşkusuz bir önem kazanacak. Bu büyük veri yaklaşımı her ne kadar biz bazen verimi kim ne yapacak desek de gitgide önem kazanıyor. Yani dünyada da böyle bu verinin güvenliği, bu veriyle ilgili hakların muhafaza edilmesi, savunulması, yasal altyapı gitgide önem kazanıyor ki ilerleyen dönemlerde muhtemelen modelleme konusunda, risk yönetimi konusunda, işte bir ekonomideki makro değişkenlerin yönü konusunda bu araçları kullanarak çok daha isabetli, çok daha verimli analizler yapabileceğiz. Bu da çeşitli fırsatları ve tabii ki tehlikeleri, işte kötüye kullanımı, belirli grupların elinde yoğunlaşması gibi tehlikeleri de beraberinde getirecek. İzleyip göreceğiz ama potansiyeli çok büyük gibi gözüküyor.
Hocam verdiğiniz bilgiler için çok teşekkürler. Bugün dijitalleşme ve finans teknolojileri ile yatırım trendlerinden bahsettik. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür. <chuckles>